Su, toprak, ateş, hava. Geçmişte dört ulus barış ve uyum içinde yaşıyordu.
Ateş ulusunun saldırmasıyla her şey değişti. Onlar sadece Avatar durdurabilirdi. Fakat ona tam ihtiyacımız olduğu sırada ortadan kayboldu. Ancak tam ümidi kesmişken kız kardeşimle birlikte buzun içinde hapsolmuş bir çocuk gördük. O çocuğu yeni avatar olduğunu öğrendik. Onun adı Aang'ti ve dünyayı kurtaracağına inanıyoruz.
Aa, burada bir delik var. Aman Allah'ım, burada birisi var. Hemen onu kurtarmalıyım. Bunu hemen Ahmet'in yanına götürmeliyim. O ölmüş olmalı, yoksa bu kadar dayanamaz. Hemen bunu Ahmet'e götürmeliyim.
Sen kimsin?
Ben su bükücü.
Su bükücü mü?
Evet. Seni burada buldum. Buzların içine dalmıştım. Sana ne oldu?
Bilmiyorum.
Hadi gel, hemen gitmeliyiz. Daha fazla soğukta kalırsan ölebilirsin. Hemen eve gitmeliyiz. Ya, aç mısın?
Evet.
Al, biraz yemek vereyim.
Biraz üşüyorum. Yakında bir yerde.
Hadi gel eve gidelim.
Tamam.
Sen nasıl o kadar yükseğe zıplayabiliyorsun? Bu da... Sen nasıl o kadar...
Bilmiyor musun?
Hayır.
Nasıl? Ben hava bükücüyüm.
Sen nasıl o kadar yükseğe zıplayabiliyorsun? Vay canına. Hadi gel sana hemen evde bir yer ayarlayalım. Gel burada biraz ısın.
Aa bu da kim? Aa bu da kim?
Bu hava bükücü. Ben onu denizin ortasında bir yerlerde buldum.
Güzel. Vay, sen herhalde yukarı zıplayabiliyorsun. Ben bu özellikleri duymuştum.
Gel ısın şurada. Biraz iyi olur.
Aynen.
Yemek yedin mi?
Yemek yedim.
Yemek. Al bunu ye.
Sana vermiştim.
Yemiştim. Yemiştim. Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Az önce ne oldu?
Ben de bilmiyorum.
Ne bilmiyorum.
Gel istersen biraz uyu. Sen üşümüşsündür.
Aynen.
Tamam.
Geç yat sen buraya. Sen ortaya yat istersen. Sıcak olur.
3 tane yatak mı? Neden? Bir arkadaşın yatağı mı var?
Ya bizim toprak bükücü vardı.
Bir tane
Arkadaşımız 3 gün, en son 3 gün önce ava çıkmıştı. Ve hala gelmedi. Biz de onu arıyorduk. Baktık seni buldum ben. Ve buraya getirdim.
İsmi neydi?
İsmi
Bukko'ydu, Bukko.
Buko.
Bukko.
Evet.
Sen ortaya gelebilirsin. Çok sıcak olur.
Neden?
Evet.
Orta çok sıcak olur. İstersen sen misafirsin hem. Üstünü çıkart kan. Sukko.
Bu arada senin ismin neydi?
Ben hatırlamıyorum. Sanırım o buzun içinde çok fazla kaldım.
Aa,
Evet. Hadi neyse. Senin akıl sağlığını yerine getireceğiz. Hadi uyuyalım.
evet.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ah, günaydın.
Günaydın. Ha, şey, o adam nerede?
Bu meditasyon yapıyor şu an.
O adam nerede?
Ve ona yaklaşamıyoruz.
Aa gördüm. Ona yaklaşamıyoruz. Oo, çok güzel.
Vay canına.
Vay canına.
Bu gerçekten hava bükücü.
Aynen. Abi ben yakından izlemiş.
Evet.
Biraz sessiz olur musunuz? Burada meditasyon yapmaya çalışıyorum.
Aa,
Özür dilerim.
özür dileriz ama çok çok güzel yapıyorsun ama ya.
Evet.
Neyse artık.
Benim hareketlerim keşke güzel olsa yapabilsem.
Evet.
Sen ateş bükücüydün değil mi?
Sen yap. Evet.
Sen gücünü sakın ormanda kullanma. Yoksa
Ne?
Gücünü sakın ormanda kullanma.
Zuko!
Zuko!
Zuko nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Zuko! Buraya gel!
Zuko!
Zuko!
Zuko sakın suya gitme.
Zuko sakın!
Zuko!
Zuko iyi misin?
Zuko iyi misin?
Yaklaşmayın.
Uzaklaş! Zuko gücünü kontrol etmelisin. Yoksa
Sakın etrafa ateş salma. Yoksa bütün orman yanar.
ateş seni ele geçirir. Yapma.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hayır bak, o kılıcı bırak. O kılıcı bırak.
Yaptım.
Verdiğim muska. Aa, aa yandım. Aa, aa. Zuko'nun ne yaptığını gördün mü sen?
Ne oldu bize? Evet, bizi buraya kilitlemiş.
Sanırım içindeki öfkeye yenik düştü.
Zuko her sinirlendiğinde benim su tapınağıma gider. İstersen bir oraya bakalım.
Neden gidiyor?
Bilmiyorum, her sinirlendiğinde oraya gidip sinirlenip orada bir şeyler yapıyor işte. Hiç onun sinirli halini orada dururken görmedim. İlk defa göreceğim.
Buradan bir şekilde çıkmamız lazım.
Evet. Her sinirlendiğinde oraya gider. Ben de oraya gitmeme izin vermediği için nasıl şu an ne yaptığını bilmiyorum.
Bu duvara gerilip iyice vurmamız lazım.
O
Bu da ince borudan yapılmış, tahtadan, çubuktan. Her neyse.
yaklaşma. Fazla hızlı yüzeceğim. Sen bana yetişemezsin. Boğulabilirsin.
Hayır. Ailene olanları
Hayır, yaklaşma.
düşündükçe benim de içim yanıyor. Sana yardım etmeye izin ver. Ne olursun. Bak buraya ateş ulusu uğramış.
Peki sen bilirsin.
Tek başına burada ölebilirsin.
Peki. İkimiz birlikte bunu başarabiliriz.